Çok teşekkür ederiz. Sizin karşılığını da ben de isterim de. Müşahitlik seferberliği başladı şu an gençler arasında Harika. bu arada. Harika biz de biz de zaten e, Türkiye Gönüllüleri çağrısı yaptık. Eee orada zaten müşahitlik evet. yapıyorsunuz. Hı hı. İşte oy veri oy ötesi ötesi. var. Aynen. Onlar da yapıyor. Biz mesela bugün altmış bin çağrı şey aldık. Talep aldık Türkiye Gönüllüleri. Hı hı. Tabi sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde eee ihtiyaç var. Eee evet. hatta pazar günü onlarla Maltepe'de eğlence yapacağım. Evet. Bekledim. <laughs> <laughs> yani eğlence derken aslında buluşacağız, hem tamam, yani, tamam, sorumluluklarımızı hatırlayacağız, hem de biraz müzik dinleyeceğiz sabah 10 12 on arası. Eee yani çok anlattım. Biz keşke seçimde oy kollamak gibi bir görevimiz olmasa. Selamlar, Rahat mısınız? Evet tamam. rahatım. Yani ama e, o muhteşem <laughs> e, Keşke yani oy kollamak diye bir şey olmasa. Yani dünyaya yakışmıyor. 21. yüzyılda oylarımızın tepesinde duruyoruz. Evet. Teknolojide evet. çok evet. ayıp bir şey ama ne yazık ki yaşatılıyor. Evet. Alıyoruz. Olalım. Evet ihtiyacı evet, hiç iktidar görmedik bu, başta. Bu <laughs> maalesef ki son şansmış gibi geliyor. Yok, yok değil. Son şans diye bir şey yok ama bu önemli bir fırsat. Çok, çok yorulduk. Yani çok başkalaştık. Çok, ee, yani çok, üzülüyorum. Yani evet. Yani biz konuşabilmeliyiz. Yani bu şimdi bir trende başka parti vermiş insanlar da mı verebilir. Evet. Yani başka parti, başka düşünce, ama yani bir başka düşüncede diye insana kötü gözle bakmak, onu kötü göstermek ya olmaz. Yani her insanın kendi özel bakışı, yaşamı e, ve dünya görüşü var ve olmalı. Onun için farklıyız. Yani hepimiz birbirimizden farklıyız şu anda. o bakımdan yani bu aslında bir zenginlik yani insan olmak kavramı. Eee bir kere bunu çözelim. Yani şu hoşgörüyü sağlayalım gerisi kolay. Gerisi kolay. Canımı çok yakıyor ben. Ya bazen insanlar beni tanımıyor. Ne yaptığımı da bilmiyor. Sadece bir mecradan izlediği kötü ve yanlış düşüncelerden bana mesela sert sert bakıyor. Çoğu zaman yani gidip sorguluyorum yani, niçin böyle bakıyorsun? Ne etkilemiş seni? Sonra anlatayım yani hani bildiğin şey doğru değil gibi sert bir şekilde mesela başka bir siyasi görüşün işaretini yapıyor. Ben de onu öpücüğe boğuyorum. Dört çoğu yani 10 kişiden az 7'si o şekilde güzel hareket gösterdin mi? 3 dört öpücükten sonra da öpücük veriyor vallahi şey yani bütün duvarlar yıkılıyor. Ben onun için hep söylüyorum yani birinin kalbi size böyle buz kaplamış olabilir. Sakın elinize buz kıracağı alıp onu kırmayın. Onu sevgiyle okşayarak eritin ondan sonra anlatın derdiniz. Yani öyle bir fırsat alanı yaratmak lazım. Destek veriyorum. Çok teşekkür ederim. Ama <laughs> ya bence o oldu. Teşekkür Ama tabii kampanya sürecinde keşke bunu farklı yapsaydık dediğiniz bir şey. Şöyle eee keşke ben mesela o e, karalama eee kötüleme kısmını ciddiye almadım. Yani son bir haftaya ya da on güne kadar. Son bir hafta on gün kala ciddiye alıp biraz da öfkelendim açıkçası. Yani kızdım yani. Nasıl yaparsınız? Kim oluyorsunuz da benim inancımla ilgili ya da benim milli duygularımla ilgili konuşabilirsiniz siz? Ben hatta yüz, yani yüz binlerce insana konuştum. Hep söyle söyledim. Ben de hiçbirinizin bu duygusunu ölçemem. Siz de benimkini ölçemezsiniz. Hiç kimsenin de sizi bu duygularınızı ölçmesine ne fırsat verin ne de ona öyle bir hak tanıyın diye ama keşke daha önceden buna daha tedbirli davransaydık diye diyorum şu anda. <laughs> Açıkçası bunu da çıkıp açık açık anlatacağım. Ben mesela hiç televizyona çıkmadım. İnsanlarla buluştum. Başımın böyle bulmuyoruz insanlarla buluştuk. 85 miting yaptım ama televizyona çıkmadım. Şimdi çıkacağım. Daha tane tane insanlara anlatacağım. Farklı mecralardan sesimi duyurmaya çalışacağım. Hem kendi adıma hem temsil ettiğim parti ve Cumhurbaşkanı adayım adına bunu anlatacağım. Çünkü yalan üzerine e, bir iftira üzerine bir kampanya yürüttüler.